Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için airfryer'da sucuk ve patates yaptım arkadaşlar. Bir iki püf noktasıyla çok güzel bir sonuç alabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Ben 3 adet patates kullandım. Siz isteğe bağlı arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Patatesleri güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını temizliyorum arkadaşlar. Daha sonra kesme işlemine geçiyorum. İsteğe bağlı şekil verebilirsiniz. Dilerseniz kızartma şeklinde. Ben böyle küp küp olabilecek bir şekilde hızlıca hemen doğruyorum. Hepsini doğradıktan sonra arkadaşlar güzelce zaten yıkamıştım. Bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine isteğe bağlı baharatlarınızı koyabilirsiniz. Ben sadece toz kırmızı biber ve tuz kullandım. Baharatlarımı güzelce içerisine koyduktan sonra üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Böyle bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum arkadaşlar. Daha sonra airfryer'ın alt haznesine koyacağım. Airfryer'ı hemen açıyorum arkadaşlar. İçerisindeki ızgarasını alıyorum. Dilerseniz ızgarasını da kullanabilirsiniz bu şekilde. Sucukları üste koyacak şekilde. Fakat ben ikisini beraber pişirdim. Alt bölümüne patatesleri koydum. Daha sonra hemen manuel ayara getiriyorum arkadaşlar. Manuel ayarda 200 derecede 12 dakikada patateslerimi kızartıyorum. Patateslerim pişerken ben de hemen sucuğumu doğramaya başlıyorum arkadaşlar. İstediğiniz büyüklükte sucuklarınızı pişirebilirsiniz. Dilerseniz sadece 4 eşit parçaya da bölebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben hemen böyle dilim dilim yapıyorum arkadaşlar. Hepsini tamamladıktan sonra airfryer'ın içerisine göndereceğim arkadaşlar. Airfryer'ım yaklaşık 12 dakika kadar patateslerim bu şekilde kızardı arkadaşlar. İçerisine sucukları da ilave edip bir tur böyle 5 dakika kadar sucuklarla beraber tekrardan pişiriyorum hemen. 2 dakika kala hemen açtım ve arkadaşlar istediğim sonucu aldım. Bu şekilde yeterli oldu bence. Siz de bu şekilde yapıp denerseniz daha lezzetli olur. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.